Değişen ben değilim, dönüşen savaş. Yaşanmakla ıslanmak aynı şey. Bir yağmurun gölgesinde ihtiyarlanmak. Şimdi ölüm bile yetmiyor acılarımızı tartmaya. Dostlar alıngan bir sahil ipine ekliyorlar. Bir merhabayı bıçaklar gibi artık selamlaşmalar. Değişen ben değilim, dönüşen savaş. Artık zaman bile yetmiyor yaşadığımızı sanmaya. Yine de ışıklar bu kenti güzelmiş gibi gösteriyor geceleri. Geceler. Yani Ahmet Aşimin kafiyeleri. Seni aklıma düşüren yer çekimi değil. Yalancı yıldızlar. Öyle uzaksın ki üflesem soğuyacaksın. Sarılsam okyanus. Bir aşka yetecek kadar ve anımsatacak kadar sebepsiz bir ölümü acılarımız ve kafiyelerimiz var. İşte işte hepsi bu kadar.